Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrar sizinleyim. Sizden öncelikli olarak bir ricam olacak. Kanalımızın büyümesi için sizler de sosyal medyada hesaplarınızda veya Yunanca ile, e, Yunanca'ya ilgi duyan arkadaşlarınızla sayfamı paylaşırsanız çok mutlu olurum. E, şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum ve bugünkü diyalogumuza geçiyorum. Bakalım e, neler olmuş. Bu arada kendine e, spor ayakkabı alan bayan Marina e, bu hanımefendiymiş. Dediğimiz gibi e, elli üzerinde bir hanımefendi gibi görünüyor. Bakalım neler konuşuyorlar. Φωτιά και λαύρα Παναγιώτη μου. E, burada ateş ve ateş pahası Panayotisciğim diyor. Lavra, e, lav demek arkadaşlar. E, lav anlamını taşıyor ama burada biz ateş pahası olarak kullanıyoruz. Ateş pahası Panayoticiğim diyor. Bakalım nasıl bir konuşma geçiyor. Kalimera Panayoti. İyi günler Panayoti. Καλώς τη Maria, Marina. Hoş geldin Marina. Πώς απαντώ, σε χάσαμε. Burada ne yapıyorsun? Seni kaybettik. Yani seni göremiyoruz anlamında kullanıyor. Πες μου τώρα ότι έχεις και παραπάνω. Şimdi bana şikayetin olduğunu mu söylüyorsun? Ee, Την περασμένη εβδομάδα δεν ήμουν εδώ με τη Vera και τη Melek. Demek ki bunlar da Melek'i tanıyorlar. Melek ve Vera ile, ile Melek ve Vera ile birlikte geçen hafta burada değil miydim? Buradaydım yani. Καλά, μια κουβέντα είπα. Ee, iyi, tamam da bir sohbet edeyim dedim. Για να σε πειράς, e, πειράξω. Seni kızdırmak için. Για να σε πειράξω. Seni kızdırmak için. Λοιπόν, τι νέα. O zaman ne haber? Yani ne haberi, ne yeni haberler var mı anlamında. Άσε τη, έπαθα σήμερα. Boş ver. Bugün ızdırap çektim. İşte acı çektim anlamında. Πήγα στο Μοναστηράκι για ψώνια. Alışveriş, alışveriş için Monastiraki'ye gittim. Ee, Περιμένα ότι θα βρω καλές τιμές εκεί. Orada iyi fiyatlar bulmayı bekliyordum. Αλλά τελικά φωτιά και λαύρα Παναγιώτη μου. Ama sonunda ateş ve ateş pahası Panayotisciğim. Ee, bakalım bir saniye. Ha. Έδωσα εκατό ευρώ για ένα ζευγάρι αθλητικά παπούτσια. Bir çift spor ayakkabı için yüz euro verdim. Kadının içine oturmuş. yüz euro da verilir mi canım? Ας τα μην τα e, συζητάς καλύτερα.
Boş ver bunları, tartışma daha iyi. Yani tartışmaya değmez, boş ver. Χτες πήγα στο σούπερ μάρκετ, αγοράσα πέντε πράγματα και μου έφυγαν τριάντα ευρώ. Dün süpermarkete gittim. Beş şey aldım ve bana otuz euro bıraktırdılar. Yani onlar için otuz euro bıraktım aldıklarım için. Και μη χειροτέρα, daha kötüsü yok. Θα κάτσεις. Oturacak mısın? Να σου φτιάξω καφεδάκι. Sana, sana kahve yapayım mı? Ba. Είμαι πολύ βιαστική. Ba'yı çok önceki derslerden belki hatırlıyorsunuzdur, belki unutmuşsunuzdur. Beğenmediğin bir şeye yapıyorsun. Hmm, ı, falan gibi bir şey düşünebilirsiniz. Ba, hmm, yok. Είμαι πολύ βιαστική, çok acelem var. Πρέπει να αγοράσω και τροφή για την κούκλα. Kuklam için yiyecek almam gerekiyor. Bu arada kukla sağda aşağıda e, Marina'nın köpeği arkadaşlar. İlk önce çeviri yaparken ben resme bakmadan dedim kukla ne acaba, kukla dediği ne ki falan diye düşündüm. Köpeğiymiş meğerse. Kukla için yiyecek almam gerekiyor. Τι κάνει αυτή ψυχή? O ne yapıyor canım? Psihi aslında ruh demek arkadaşlar. Ama canım olarak kullanabiliyoruz. O ne yapıyor canım? Pernai zoike kota e. Bunu arkadaşlar not alın. Bu bir kalıp. Ben de bilmiyordum, sorarak öğrendim. Pernai zoike kota. Çevirince hiçbir şeye benzemiyor. Çok dertsiz, çok basit, rahat bir hayatı var demek. Yani işte tavuk gibi geçiriyor hayatını demek istemiş muhtemelen. Ama bu bir kalıp. Hiç anlamıyla yakından uzaktan alakası yok. Çok dertsiz, basit, rahat bir hayatı var demek. Devam ediyorum. Μία χαρά είναι. O gayet iyi. Η καλύτερη παρέα. İyi arkadaş grubu var. Paraya arkadaş grubu demek. Yani köpeğin iyi arkadaş grubu varmış. Λοιπόν σε χαιρετώ αδελφούλη. Ee, o zaman seni selamlıyorum kardeşim. Τρέχω να προλάβω. Yakalamak için koşayım. Tabii köpeği yakalamak için koşmak gerekir. Ee, okumadığımız bir yer var mı? Evet var. İyi işler diyecek çünkü. Καλές δουλειές. Hayırlı işler, iyi işler anlamında. Bye diye de bitiriyor Panayoti. Ee, bu videomuz da bu şekilde. Bugünkü diyalogumuz da burada bitti. Sonraki derste görüşmek üzere.